Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar bugün harika bir tır modumuz var. Volkswagen'in tırını kullanacağız. Volkswagen tır bu arada var arkadaşlar. Hani gerçekte de var olan bir tır. Yurt dışında vesaire genelde çok kullanılıyor. Yarışlarda kullanılıyor. Biz bugün Volkswagen'le yük alacağız. Yükü aldım. Şu an yük içeride arkadaşlar. Neden dorse yok? Size şantiyeyi göstermek istiyorum. Şantiye de efsane olmuş. Ondan önce şöyle aracın içerisini göstereyim. Bej renkte gayet güzel, efsane bir araç olmuş. Şöyle çalıştıralım. Yükü içeride bıraktım. Yani ilk defa böyle bir şantiye denk geldi. Size göstermek istedim açıkçası arkadaşlar. Girişlerde ve çıkışlarda bilmiyorum. Belki ben denk gelmedim hiç. Güvenlik kontrolü var. Yani efsane olmuş. Böyle girdiğiniz zaman güvenlik kontrolünden geçiyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Ben ilk kez şahit oldum. Bizim dorse neredeydi? Şurada bir yerde. Aracın geri geri gelirken verdiği uyarı da biraz komik. Şimdi beraber dorseyi takarken görürüz arkadaşlar. Bildiğin alarm sesi takmış adamlar. Şöyle ufaktan yanaşalım aracımıza. Evet, dorsemizi taktık. Arkadaşlar şurayı göstermek istiyorum size. Biz buraya kadar olan kısmı oynamadık. Ondan dolayı bu kısmı Üsküp'teyiz. Haritayı da tekrardan göstereyim. Üsküp'teyiz arkadaşlar. Şu kısımları falan videolarını çektik. Şurası kalmıştı. Orayı da göstermek için bugün Volkswagen'in tırını aldık. Kuzey Makedonya'dayız. Yani aracın sesi falan efsane arkadaşlar. Çok hoş. Camımızı indirelim biraz. Camın ucunda film falan. Aslında şöyle oynayabiliriz ya. Evet. Güvenlikten geçiyoruz şu an. Cam kaldıralım. Şimdi trafiği sıfırlayacağım. Neden? Çünkü çok birikmeler oluyor arkadaşlar şehir içinde. Onlar olmasın diye ilk önce trafiği sıfırlayıp o şekilde devam edeceğiz. Kuyruklar oluşuyor arkadaşlar. Trafik 5'te oynadığınız zaman maalesef oyunda çok fazla kuyruk oluşuyor. Bak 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 bak.
Şimdi 5'e verdim. Hemen mesela anında çok fazla trafik oluşmuş. Aslında 4'e alabiliriz. 4'te oynayalım bugün. En azından bizi çok yormasın trafik. Bu arada modun sesi gerçekten hoş arkadaşlar. Yani aracın sesi kulağa hoş geliyor. Araçla ilgili... Ulan yanlış mı döndük? Yanlış dönmüşüz. Dur şuradan bari geliş alalım da tekrar geri dönelim ya. Niye öyle bir şey yaptık? Şaşırdım ya. Bu arada araçla ilgili bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi de araç 9 vites arkadaşlar. Bir ara biz DAF oynamıştık, 8 vitesliydi. İşte olduğu zaman trafik maalesef. Ulan bu da kalkmayacak herhalde ha. Dur bir. Yok. Aa, 7 ile kalkmaya çalışıyormuşuz. Ulan diyorum ne oluyor ya? He. Bazen böyle dalıp aktarmalı vites olduğu için unutuyoruz arkadaşlar. Araçta navigasyon yok. Mecburen yukarıdaki navigasyonu açtık. 6'ya atacağımıza 4'e attık bu sefer de. 9'dan sonrası yok. Bakalım nasıl yol gideceğiz bu araçla. Yavaşla yavaşla yavaşla. Şöyle size ufaktan kadranı da Yaklaştırayım arkadaşlar. Kadran da bu şekilde. Güzel olmuş. Göze hitap ediyor. Şu kırmızıya yakalanmadan devam edebilirsek efsane olur. Ha, şeyim yok. Tamam. Herhalde el freni çekerken yanlışlıkla V'ye bastım. O da diferansiyel kilidini açıyor. Elim bir retardere gitti ama araçta retarder olmadığı için mecburen burada da bir araç yanmış, itfaiye gelmiş. Vites atarken bu bir tıslama sesi geliyor, o da gayet hoş. Şimdi navigasyon iki tarafa da gösteriyor. Normalde yük başka yere olduğu için ama biz aşağı doğru gideceğiz. Yani sola doğru döneceğiz. Umarım yolda bir karışıklık olmaz. Sen sola, biz devam. Değil mi? Aynen. Şimdi biz buradan sağa doğru döneceğiz. Doğru mu? Bu aracın tıslama sesi gayet iyiymiş ya. Frene basarken vesaire de o sesten veriyor. Haydi bakalım. Yolumuza çıktık. Şöyle sinyalimizi verelim. Bu ne? He, gişe sırası. Biz şöyle bir sola dönelim. Genelde şey oluyor arkadaşlar. Yani nakit ve kart oluyor. Nakit kısmı daha hızlı ilerleyebiliyor. Olmadı da şuradan aradan dalarız artık. Bunları bekleyemeyiz şu an. Şunu kapatayım. Ne var acaba merak ettim. Lan inşallah geçebiliriz ha. Geçemezsek sıkıntı vallahi. İyi geçtik. Orada bir sürü trafik oluşmuş gördünüz.
Şöyle sağa geçelim. Yolu da çok kapatmayalım. Herhalde bundan sonrası düz mü? Aynen, bundan sonra düz devam edeceğiz. Onun için direkt navigasyonu kapatıyorum arkadaşlar. Aracı da merak ediyorum. 9'dan sonrası yok. Acaba kaça kadar gidecek? Yol güzelse biraz basarız. Gerçi çok kuvvetli olmadığı için araç şu an çok fazla gaz yemiyor. Ay. Yavaşlayabileceğiz mi? İyi, dur. Bu acaba genel herhalde böyle bir sorun var arkadaşlar Balkan haritasında. Bizim yurt dışından gelen misafirlerimiz de aynı şekilde söylüyorlar. Hani para olmadığı zaman çok sıra beklendiğinden falan bahsetmişlerdi. Oyunda da aynısı yapılmış yani. Kart tarafında çok fazla sıra var. Ama para verdiğiniz zaman hızlıca, yani cash verdiğiniz zaman hızlıca geçebiliyorsunuz. Geçenlerde yine Balkan haritasında ben böyle bir şeye şahit olmuştum. Gel gel gelme gelme gelme. He. Buralarda ufaktan açalım. Ya ne güzel yapmışlar. Şu şantiye mi? Buraya da muhakkak gelmek lazım abi. Efsane duruyor. Şuraya bakar mısın? Muazzam. İleride bir benzinlik var arkadaşlar. Orada sonlandırırız olmadı. Yani bu ara kısım da güzelmiş. Ben bu ara kısmı oynamamıştım. Aracımız yanmış. Geçmiş olsun kaptan.
Oynamamı istediğiniz herhangi bir tır, mod vesaire varsa veyahut da harita arkadaşlar belirtebilirsiniz. Türkiye haritasında oynuyorum. Ara ara Türkiye haritasında yükleyeceğiz. Şurada bir yere girelim ufaktan. Tersten girelim olmadı. Burada sonlandıralım. Hem de videoyu da çok uzatmayalım arkadaşlar. Seyirlik olsun, tadında olsun. Zaten sık sık gelecek. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce kanala abone olursanız, like ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Bunlar bizim için önemli. Marketin önüne çekelim şu şekilde. Evet, yolculuğumuz burada sona erdi arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Bir başka videoda görüşmek üzere.